Merhaba arkadaşlar, bugünkü karikatürümüzün teması sigara içmek. Bu arada sigara zararlıdır, içmeyin. Başlıyorum. Şöyle bir kadın saçı çiziyorum. Tek çizgi şeklinde. Şöyle bir alın. Şöyle bir kocaman burun olsun. Şurada dedikodu yapan bir ağız. Göz. Biraz şaşkın bakan ve çatılmış bir kaş. Şöyle bir gıdı, şişmanca bir hatun çizmeye çalışıyorum. Şöyle kamburlaşmış bir sırt. Kolları bu şekilde koyalım. Bacağını şöyle yapıyorum. Eller burada. Şurada bir oturduğu sandalye. Önlerine bir masa. Örtüsü. Daha sonra kadının önüne bir çay. Şuraya bir adam yapıyoruz. Kadına bakan dikkatli gözler. Badem bıyık. Hop. Çirkin bir amcamız olsun. Biraz pısırık bir amcamız bu. Bu da oturuyor. Şimdi buraya çizdiğim şeye dikkatlice bakın.
Herkese merhaba. Türk pop müziğinin duayenlerinden Erol yayınladığı proje albümü Altın için çalışmalara başladı.
Buna da bir pipet koyalım. Espriye bakın. İçme şu.
Altın albümünde unutulmayan ve en sevilen şarkılarını birbirinden başarılı kadın vokallerle yeniden seslendirdi.
Tadam.
10 şarkıdan oluşan albümün ilk video klibi ise sanatçının yaptığı Ateşle Oynamak geldi.
İmzamızı da atalım. Görüşmek üzere.